Mevlana'nın Leyla'sı. Bir zamanlar marangoza versen sandalyeye bacak olacak kadar düzgün yeri bulunmaz. Yaksan yakılmaz. Hadi yansa dumanı kadar ateşi çıkmaz. Hasılı etrafını kütük gibi dediği bir adam varmış. Ruhunun yoksulluğunu şansının kusuruna verdiğinden kendini pek beğenir de talihine küfürbaz davranırmış. Ama bunu da içinden yaparmış. Çünkü dışından hep başkalarına kusur bulup homurdanmakla meşgul olurmuş. Derken günlerden bir gün Leyla ile Mecnun'un hikayesini dinlemiş de sanki o adam gitmiş, yerine başka bir adam gelmiş. O kadar etkilenmiş ki bu aşktan, günü geceyi, ismini cismini hep unutuvermiş. Ah o da bulsaymış öyle bir güzeli. İçi boş sazlar gibi rüzgarla savrulup durur muymuş hiç kalp dediği cehaleti? Malı mülkü satıp pabucuna taban yapmış. Düşmüş yollara. Kentleri, kasabaları aşmış. Çöllerden can suyunu emip geçmiş, geçmiş de kıra düştüm sanırken dalgın aklıyla batağa saplanmış. İşte o ayağı o bataktan çıkaracak tek bir güç varmış. Bir küçücük söz. Bu Leyla nasıl bir güzel ola ki? Sonunda mendil yapıp katlamış dünyayı. Bir ucunu bir ucuna bağlamış, varılmaz sanılan o yere varmış. İlkin çölde Leyla Leyla diye sayıklayan Mecnun'u görmüş de baka kalmış hayretten. Bu adamı böylesine mecnun eden bir kadın, bir Leyla, nasıl bir güzel ola ki? Varın Leyla'nın eşiğine geldiğinde o adamın halini siz düşünün. Bir yandan güzelliğiyle mecnun olup çıkmaktan korkarak, bir yandan öyle kendinden geçirecek bir aşk umarak girmiş Leyla'nın odasına. Leyla o sırada kaneviçe işlemekteymiş ya, ondan mı ne başı öne eğikmiş. Adam bir de bakmış ki Leyla kara kuru pek çirkin bir şey. Sesi öfkeli, sesi alaycı ve iğreti demiş ki, Leyla Leyla dedikleri sen misin? Pek de kara kuru çirkin bir şeymişsin. Zahmet edip de başını kaldırmamış Leyla. İnsanın önemli olma ihtirasıyla kolayca incinip, düşmanına sövme ya da fikrini değiştirme hırsına, cehaletine kapılmamış. Bu adam için küçücük bir duygu harcamaya bile tenezzül etmemiş. Yalnızca sus demiş. Sen Mecnun değilsin. Sonra da elindeki kaneviçeye Mecnun işlemeye devam etmiş. Adam sanki bir toz zerresiymiş de pencere açılınca uçup gidiverecekmiş.
Süleyman ve Belkıs. O Süleyman ki kuşların, rüzgarların ve cinlerin efendisi. O Belkıs ki Saba'nın güçlü, akıllı, güzel melikesi. Biri güneşin altındaki her varlığın dilini bilir, biri güneşe secde eder. Süleyman Melike ile halkının kendi dinine geçmesini ister. Melike bilir Süleyman'ın ve ordularının kudretini. Bu nedenle gönlünü değerli hediyelerle hoş tutmaya çabalar. Ancak nafiledir. Süleyman'ın cevabı daha da sertleşecektir. Ki Süleyman dediğin yalnızca nefes alan varlıkların değil, rüzgarların da dilini bilen, denize ve dalgalara hükmedendir. Dil onda çeperlerini öyle genişletmiştir ki, ölümüne karar verdiği zaman haber o sırada asasını yemekte olan bir ağaç kurdu aracılığıyla verilir. Ordusu kuşlar, insanlar, cinlerle baş edilmez bir güce erişmiştir. Büyülü masasındaki ayna, geçmişi, geleceği ve bugünü gösterir. Bu yüzden Belkıs tez canlı korkularla değil de serin kanlı akılla karşısına çıkması gerektiğini bilir. Melike'nin eşsiz taşlarla süslü, ünlü bir tahtı vardır. Süleyman cinlerin marifetiyle önce tahtını sarayına getirtir. Sonra da Melike'yi davet eder. Melike rüya gibi geliveren tahtın mucizesinden elbet etkilenir. Ama önce Süleyman'ın sarayıyla büyülenecektir. İncedir onun zevkleri. Sanata düşkündür ve sarayı dünyanın dört bucağından toplanmış seçkin sanat eserleriyle bezenmiştir. Bahçesi ise görkemiyle nefes keser. Yerler billurdan yapılmıştır. Ve bu işte öyle mahir bir sanat gösterilmiştir ki, Belkıs saraya girerken yerdeki billuru derin bir su sanarak ıslanmasın diye eteklerini yukarı çeker. İki güçlü hükümdar aşka kapılır çok geçmeden. Derken iki ayrı ülkede yaşayan karı kocayla farklı bir evliliğe dönüşür bu aşk. Süleyman yöneticilik hünerleri dillere destan eşinin ülkesini bırakmasını istemez. Çift Süleyman'ın can yoldaşı Hüdhüd adındaki kuş aracılığıyla haberleşir ve buluşmak için Bursa'yı seçer. Süleyman Melikesine Bursa'da köşkler, kaplıcalar yaptırır. Süleyman ve Belkıs zekanın ince oyunlarıyla, tatlı çekişmelerle zenginleşen bir aşk yaşar. Belkıs bilmeceler sormaktan hoşlanır sevgilisine ve Süleyman'ın tutkusu bu kadın eşsiz akıl gücüyle daha bir perçinlenir. Bir gün Saba Melikesi bulduğu oyunun hızırlığından hoşnut, sevgilisini içinde binlerce yapma çiçeğin olduğu bir odaya getirir ve der ki, Burada binlerce yapma çiçeğin arasında tek bir gerçek çiçek var. Senden onu bulup bana vermeni istiyorum. Bir oda ki binlerce kusursuz taklitle dolu. Süleyman bir ona dokunur, bir bunu koklar, işin içinden çıkamaz. Çatılan kaşları ağarmış, bedeni terden sırılsıklam olmuştur. Nefessiz kaldığı için Melike'den camı açmasını ister ve hemen arkasından da tek gerçek çiçeği bularak Belkıs'ın avuçlarına bırakır. Şaşırır Melike. Bunu nasıl yaptın Süleyman? Bir yaprağın diğerinin üzerine kapanışı kadar ince, sade gülümser Süleyman. Basit. Pencereden giren arıyı takip ettim. Hikaye hoştur hoş olmasına ya, sorusu kendisinden çok daha güzeldir. Binlerce yapma çiçeğin arasındaki tek gerçek çiçeği arayan Süleyman olmak mı zor? Yoksa binlerce yapma çiçeğin arasında tek gerçek çiçek olmak mı? Diyor ki biri, bence arı olmak daha doğru. Tahir ile Zühre. Göz alabildiğine uzanan bahtı yaldızlı kent ve o kente bakan zümrüt taht, altın kadeh, ince ney. Pek güzel, pek güzel de içecek şarabın olmadıktan sonra kadehe ne gerek var? Padişah şadırvanların arasında güvercin adımlarıyla geçerek tüm bu şaşayı unutturan küçük bir odaya çekilmiş. Sırrı dökülmüş aynaya bakıyordu. İri kan damlaları akıyordu gözünden her baktığında. Oysa öyle bir şey olmadığını kendisi de biliyordu. Yalnızca mutsuzluğuna kaftan biçmekti onunki. Her şeye hükmediyordu da, ol deyince olan şeylerin arasında bir çocuk yoktu işte. Aynı dertten kavrulan vezir aynada padişahı görerek yanına geldi. Sonra birlikte padişahın kent dışındaki bahçesine gittiler. Sessiz ve kendini aşındıran bir yürüyüş için. Ne ki o ıssız yerde karşılarına çıkmayı bilen derviş, dertlerini de biliyordu elbet. İkiniz de evlat için niyet etmişsiniz. Padişahım, senin bir kızın olur. Vezirinin de bir oğlu olur ama sebepsiz olmaz dedi. Gözleri yeşillendi padişahın. Aman derviş dedi. Ne olursa senden olur. Derviş koynundan bir elma çıkardı, ikiye böldü. Padişahla vezirine bu yarım elmaları verip kızın adını Zühre, oğlanın adını Tahir koymalarını söyledi. İkiye bölünen elmanın birleşmesi için uyardı padişahı. Eğer onları ayırırsan başlarına öyle haller gele ki Ferhat ile Şirin, Kerem'le Aslı, Leyla ile Mecnun, Arzu ile Kamber gibi kıyamete kadar söylene.
Padişah dervişe vermek üzere koynundan altın kesesi çıkarıyordu ki, derviş yel olup kayboldu. O gece Tahir'le Zühre'nin anneleri hamile kaldı. Göz açıp kapayıncaya kadar da dokuz ay on gün tamamlandı. Kardeş gibi birlikte uyur, birlikte uyanırdı çocuklar. Birbirlerini görmeseler feryatlarından durulmazdı. Zaman çemberini çevirip ilerledikçe Zühre'nin kalbi Tahir'e başka türlü bakar oldu. Ama Tahir onu kardeşi bildiğinden aşkına yanıt vermedi. Zühre Tahir'e aşk ateşi düşürmesi için yalvardı Tanrı'ya. Ve ateş düştüğü yeri delilikle yaktı. Gençler Zühre'nin kent dışındaki bahçesinde buluşuyordu. Tahir Zühre'ye dedi ki, ey benim Zühre'm, eğer ben dünyada senden başka yar seversem muradıma ermeyeyim. Sen de başkasına gönül verirsen, Tanrı'dan dilerim ki o mutluluk seni perişan etsin. Zühre de ona dedi ki, Tahir kaşların kara, her bir teli gönlümde ayrı yara. Ben sözümden dönmezem, çekseler beni dar ağacına. Ne ola ki onları gören Arap kölenin muradı başkaydı. Aşıkların halini hanım sultana bildirdi. Sultan kızını allı pullu şehzadelere saklamış. Razı gelir mi hiç Tahir'e? Padişahsa dervişe verdiği sözde hala. Düğün dernek kurulsun der ama hatun inatçı. Kocasına büyülü sular içirip Tahir'den nefret etmesini sağladı. Yetinmedi, ölüm hükmüne kadar vardırdı işi. Vezir yalvarıp yakarınca Tahir dar ağacından kurtuldu ya, Mardin'de bir zindana kapatıldı. Sevgiliden ancak gelip geçen kervanlar aracılığıyla haber almaktaydı. Açılmayan kapıdan, olmayan pencereden yedi yıl sonra Hızır girdi içeri. Ve dedi ki Tahir'e, serbestsin, var git sür atını sevgiline. Tahir pencerenin altında. Zühre ister ki kement atıp alsın sevgilisini koynuna. Ama yar gelemedi yanına. Biri yukarıdan, biri aşağıdan ağlaşırken, padişahın adamları Tahir'i fark edip pusuya yattı. Tahir hepsini öldürdü. Baktılar olacak gibi değil, beş yüz, o da olmayınca bin asker saldırdı üzerine. Zühre Tahir'in canının bıçağın ucunda yürüdüğünü anlayınca teslim olması için yalvardı. Ricacılardan etkilenen padişah Tahir'i öldürmedi ya, sandığa kilitleyip salın üzerinde bıraktı nehre.
Zühre Sal'ın göl padişahının ülkesinden geçeceğini düşünerek padişahın kızlarına mektup yazmıştı. Kızlar Tahir'i kurtardı kurtarmasını ama aşklarından da birbirlerine düştüler. Üç narın üçü de çatlamıştı ve tanelerini Tahir'in üzerine saçamazlarsa onu öldüreceklerine yemin ettiler. Derken dönüverdi devran. Hızır yine imdada yetişti. Delikanlıyı kurtarıp dadısının evine getirdi. Tahir daha kapının eşiğine ayak vurduğu sırada çalan davulun, zurnanın sesiyle şaşkına döndü. Zühre bir padişah oğluyla nikahlandırılmıştı. Çaresiz kadın kılığına girerek haremdeki düğüne katıldı. Oradaki kızlarla beyit söylerken Zühre onu tanıdı ve gerdek gecesinde hem kendisini hem de kocasını zehirleyerek öldüreceğini söyledi. İşte tam bu sırada sevgilileri ayıran Arap köle de Tahir'i tanıdı. Bu sefer padişah Tahir'i öldürmeye kesin kararlıydı. Ne var ki araya bilginler girerek dervişe verdiği sözü hatırlattı. Padişah Tahir'e, Zühre'nin adını anmadan üç beyit söylemeyi başarırsan sözümü tutacağım dedi. Tahir üçüncü beyit için ağzını açmışken o sırada hamamdan dönmekte olan Zühre'yi gördü. Görmesiyle de kendinden geçti ve Zühre'yi aya değil, ayı Zühre'ye benzeten bir beyit okudu. Bunun üzerine son belli oldu. Cellat kesilecek boyun kendisininmiş gibi başını yere eğdi. Emir padişahımındır. Zühre hem sevgilisinden olmuştu hem de aklından. Bu sefer hainler dedi ki padişaha, Zühre Tahir'in bedeninden bir parça yesin ki oynayan aklı yerine dönsün. Zühre dellendi. Dert verdikleri yeter. Bir de çare vermesinler. Yarın bedenine kapanıp canını orada bıraktı Zühre. Ve anlaşıldı ki o zaman kötülük de sebepsiz değildir. Sevgilileri ayırmak için elinden geleni ardına koymayan Arap köle, aşık olduğu kadının peşinden gitti. Hançerini çıkardı, canını teslim etti. İki yarım elmayı birleştirdiler mezarda. Arap köleyi de başuçlarına gömdüler. O günden beri birinden ak, birinden al iki gül biter bu döşeklerden. Diğeri ise bir kara çalı olur, aralarına girer. Dalları birbirine kavuşturmaz. Kara çalıyı ne zaman kesseler bir daha biter. Ama ne vakit ki aşıklar onlara dua eder, rüzgar biri ak, biri al iki gül koparıp bir kutuya sürükler ki, aşıkların ruhları doyasıya öpüşsünler.